Gitmelerin sonbaharından gazeller topluyorum. Gözleri ıslak vedaların resminden düşüyor hüzün. Ürkek bir kırlangıç ıslanıyor dağlarına. Yüreği yoksul, kanadı kırgın. Gece mavisi gölgelerden. Sen girdabına düştüğünde duygularımın çığ düşen hayallerimi bilir misin ey yar? Büyüdükçe büyür eksik kalan cümlelerim. Net kınamı. Kış gelir çırpınır ayasında ruhumun, üşür titrek bakışlı kırlangıç. Şefkatli kar çiçekleri örter üzerini. Anıların kokusu sinmiş çerçeveden, masum bakışların yansır ıssız yollara. Baharını kaybetmiş güz yaprağı hıçkırır. Sevmek bir başına yetinmek mi? Boranlar savrulur da silemez yüreğimden sensizliğin izlerini.
Bak kırlangıçlar da gitti habersizce. Rüyalarıma bile girmeden, göçmeden umutlarıma gittiler. Meğer her öykünün bir sonu varmış. Anladım ki kırlangıçlar da öksüz kalırmış.
Biliyorum giden gelmez, bu dağlara sözüm geçmez. Kırlangıçlar geri gelmez ya. Karlar yağar dağlarıma, çığlar düşer yollarıma. Beni böyle bırakma. Biliyorum giden gelmez, bu dağlara sözüm geçmez. Kırlangıçlar geri gelmez ya. Karlar yağar dağlarıma, çığlar düşer yollarıma. Beni böyle bırakma.